Yasama yılı, 6. yasama yılı açıldı ve parlamento nihayet tatilini bitirdi, çalışmaya başlayacak. Parlamentonun çalışabilmesi için parlamentoya raporlarını sunmakla görevli olan kurum Sayıştay. Sayıştay her yıl düzenli olarak her kurumu inceliyor, takip ediyor, araştırmalarını yapıyor ve raporlarını yayınlıyor. Ama önemli olan raporların yayınlanmış olması değil, raporların sonuçlarının gereği gibi hayata geçirilmesidir. Bugüne kadar üzülerek belirtmeliyiz ki parlamentonun denetiminden kaçırılan bir süreç var. Çok açık ve net, parlamentonun soru sorma özgürlüğünü bile elinden alan bir uygulama var. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da belirttiği gibi milletvekilinin soru önergesine 15 gün içerisinde yanıt vermesi gerekirken bu kurala ne yazık ki uyulmuyor. Ben buradan 27. dönem 6. yasama yılının ilk başlangıç gününde Sayın Mustafa Şentop'a, Meclis Başkanımıza bir çağrı yapmak istiyorum. Sayın Şentop, lütfen parlamentonun işlevini yerine getirmesi için üzerinize düşen görev ve sorumluluğu yerine getiriniz. 15 gün içerisinde milletvekilinin yazılı soru önergesine yanıt vermeyen hangi bakanlık olursa olsun bunları uyarmak sizin göreviniz. Bize de 15 gün içerisinde yanıt verilmeyen soru önergelerimiz konusunda yardımcı olmanızı şimdiden bir kez daha talep ediyorum ve sizi bu konuda uyarıyorum. Değerli basın emekçileri, 2021'in Sayıştay raporları her bakanlık için yapıldı. Milli Eğitim Bakanlığı için de bir inceleme yapıldı. Sizinle Milli Eğitim Bakanlığı'nda yaşanan usulsüzlükler ve yanlış uygulamalarla ilgili tespit ettiğimiz başlıkları paylaşmak istiyorum. Bakanlığa tahsisli taşınmazların muhasebeleştirilmesine ve mali tablolara kaydedilmesine ilişkin işlemlerin tamamlanmamış olduğu tespit ediliyor. Yani taşınmazların güncel değeriyle muhasebeleştirilmediğinin altını çizmiş. İkinci konu, Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından temel eğitim ve ortaöğretim kurumları adına satın alınan demirbaşların okullara devrine yönelik olarak yapılan muhasebe kayıtlarının hatalı ve eksik olduğu tespit edilmiş. İl ve ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri nezdindeki özel hesaplara ilişkin incelemelerin muhasebeleştirilmediği tespit edilmiş. Bakanlığın taşra birimlerinde Avrupa Birliği'nden sağlanan kaynaklarla finanse edilen projelerin yürütülmesinde mevzuata uygun olmayan uygulamalar yapılmış. Hatırlarsınız daha önce Milli Eğitim Bakanlığı'nın benzer hataları olmuştu. Bu milyon dolarlara, milyon eurolara tekabül eden rakamlardı. Bakanlığın il ilçe Milli Eğitim Müdürleri ile bünyesindeki eğitim kurumlarında Avrupa Birliği'nden sağlanan kaynakların finanse edilen projelerin incelenmesi sonucunda 1. Muhasebe sistemi dışında doğrudan özel hesap açmak suretiyle yürütülen projeler bulunduğu. 2. Muhasebe birimlerinde açılan projelere ait özel hesaplardaki tutarların avans niteliğine uygun olmayacak şekilde kurumlar adına açılan özel hesaplara topluca aktarılarak kullanıldığı. 3. Kullanılan proje avanslarının kapatılmasında gecikmeler yaşadığı ve sunulan kanıtlayıcı belgelerde eksiklik olduğu. 4. Proje kapsamında temin edilen mal ve hizmet alımlarının herhangi bir satın alma ilkesi gözetilmeden yapıldığı görülmüştür. Çok açık ve net tespitler var burada. Bakanlık taşra birimlerince 2021 yılında uygulamaya devam olunan Erasmus projelerinin sayısı yaklaşık olarak 2100 adet olup kullanılan kaynağın bütçe büyüklüğü 12. ayın 31'i 2021 itibariyle yaklaşık toplam 190 milyon avrodur. Bakanlık il, ilçe milli eğitim müdürleri ile eğitim kurumlarında yabancı ülkelerin ulusal ajansları aracılığıyla hibelendirilen projelerden bakanlık muhasebe sistemi dışında yürütülmeler olduğu tespit edilmiş. Ne demek bakanlık muhasebeleştirmesi dışında? Belli ki tarikatlara, cemaatlere ve özel şahıslara dönük bir uygulama yapılmış. Avrupa Birliği kaynaklarıyla yürütülen söz konusu projelerin muhasebe birimlerinde açılan özel hesaplardaki bütçesinin satın alınacak mal veya hizmetin içeriği belirlenmeksizin avans adı altında il, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü veya okul adına açılan özel hesaplara aktarılmak suretiyle kullanılmış. Okul adına açılan hesap değil, özel şahıs adına açılan hesaplara aktarılmış. Bunların da Sayıştay raporunda bir bir isimlendirilmesi gerekiyor. Bu eksiklikler Sayıştay raporunda da var. Yapılan denetimlerde muhasebe birimleri nezdindeki proje özel hesaplardan proje bütçesinin tümünün veya büyük bölümünün Avans adı altında il, ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü veya okul adına açılan özel hesaplara aktarıldığı ve bu hesaplardan birden fazla kişinin para çekmeye yetkili kılınması suretiyle harcamanın yapıldığı uygulamaları görülmüştür. Yani bir resmi kurumda hesap iki kişi adına açılır. O para çekme işlemi iki kişi tarafından yapılır. Tek kişi tarafından para çekme işlemi yapılmaz. Burada bu da Milli Eğitim Bakanlığı'nda uygulanmış. Bakan onayı ile başka kurumlarda görevlendirilen ancak görevlendirildikleri kurumda bakanlığa verilmiş bir görevi ifa etmeyen yönetici ve öğretmenlere görevlendirildikleri tarih itibariyle ek ders ücreti ödenmiş. Halk eğitim merkezlerinde çalıştıran usta öğreticilere ek ders vermiyorsun. Ücretli öğretmen çalıştırıyorsun, onlara kölelik ücreti veriyorsun. Ama kendi yandaşlarını atadığın yerlerde ek ders alma hakkı olmamasına rağmen ek ders ödenmiş. Bunu ben söylemiyorum, Sayıştay söylüyor. Ders kitabı alımı sürecinde ihtiyacın doğru belirlenmesine yönelik etkin bir kontrol mekanizmasının bulunmaması. Sayın Recep Tayyip Erdoğan meclis açılışında ders kitaplarıyla ilgili önemli bir uygulamayı hayata geçirdiklerini söyledi. Öğrencilere ücretsiz kaynak ders kitabı dağıtılmasını doğru buluyoruz. Ama bunu bir savurganlık aracı haline getirmek, bir müflislik haline getirmek, savurgan bir harcama yapmayı asla doğru bulmuyoruz. Bunun için Sayıştay'ın belirlediği rapora bir bakalım. Okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerine ücretsiz dağıtılacak ders kitapları dağıtımında resmi ve özel okulların kitap ihtiyaçlarının doğru belirlenmemesi sonucu okullar tarafından fazla sayıda kitap talep edildiği ve söz konusu fazla talebin okul, il ve ilçe bazında kontrolünü sağlayacak bir mekanizmanın bulunmadığı görülmüştür. Resmi ve özel okul kurumlarının olması gereken fazla sayıda kitap talep etmesi sonucu ihtiyaçtan fazla sayıda kitap satın alınmakta ve kullanılmayan kitaplar için ödeme yapılmak suretiyle bütçeye ilave yük getirilmektedir. Özel okullar tarafından yapılan kitap talepleri incelenmiş ve bazı okulların öğrenci sayısının çok üzerinde kitap talep edildiği görülmüştür. Bunu kim söylüyor? Sayıştay söylüyor. Peki fazla kitap talep eden özel okul sahipleri Ya da devlet okullarındaki bu fazla kitaplar ne oldu? Aslında fazla kitapların tamamı çöpe gitti. Geri dönüşüme bile göndermiyorlar. Çünkü geri dönüşüme gönderecek olurlarsa resmi kanallardan yapmaları gerekiyor. O zaman fazla kitap istedikleri açığa çıkacak. Peki neden fazla kitap istiyorlar? Bilmiyorlar mı? Biliyorlar. Kitap basım ihaleleri yandaşa verildiği için yandaşa örneğin 18 milyon kitaba ihtiyaç varsa 25 milyon kitap bastırılıp 7 milyon fazladan yandaşa para kazandırma yoludur bu. Bunu da Sayıştay'ın çok açık bir şekilde yazması gerekiyordu ama yok. Bir de okulların internet erişimine ve altyapısına ilişkin etkin işleyen bir veri sisteminin bulunmaması ihale ve ihale konusu iş süreçlerinin olumsuz etkilenmiştir diyor. Bakın Sayıştay raporundan okuyun bu bölümü. Okulların hangi yöntemlerle internete erişim sağladığına ve okullarda bulunan teknik altyapıya ilişkin sağlıklı işleyen bir veri sistemi bulunmamasının ihale ve ihale konusu işlerin yapım süreçlerini olumsuz etkilediği görülmüştür. 5. ayın 25'i 2021 tarihinde sözleşmesi imzalanan 408 milyar 789 milyon TL ihale bedeli Fatih Projesi kapsamında 7000 okulun yerel alan ağının kurulumu faz 3 şekliyle hizmet alımı işinde il müdürlüklerinin ağ altyapı kurulum ihtiyacı belirlenmesine rağmen keşiflerde uygun olmayan okullar olabileceği ihtimali değerlendirilerek yüklenici 7000 okula ilaveten 2000 ikame okul listesi verilmiştir. Yüklenici tarafından toplam 9000 okulda keşif yapılmış ve yaklaşık 5000 okulun ağ altyapı kurulumuna uygun olduğu tespit edilmiştir. Okulların ağ altyapı kurulumuna uygun olmaması nedeniyle yerel alan ağı kurulması hedeflenen okul sayısına ulaşılamamıştır diyor. Ortaöğretim kurumlarında bilim, kültür ve sanat atölyelerinin kurulmasını amaçlayan Orta Öğretimde Maker Hareketi adlı yatırım projesine ilişkin olarak mevzuat gereği düzenlenmesi gereken izleme ve değerlendirme raporlarının düzenlenmediği ve bu nedenle projeden beklenen çıktıların ölçüm ve analizine yönelik değerlendirmelerin yapılmadığı görülmüştür diyor.
Ayrıca İl Milli Eğitim Müdürleri tarafından okullar adına satın alınan donatım malzemelerinin okullara devrine ilişkin sürecin sağlıklı yürütülmediğini tespit etmiş. Onu da şöyle açıklıyor. Alınan donatım malzemelerinin özellikle dizüstü bilgisayarların okullara devri sağlanmak yerine ilin kendi ihtiyaçları tarafından kullanıldı. Şimdi okula bilgisayar istiyorsun, ihtiyaç var diyorsun. Bu bilgisayarlar okul için gönderiliyor. Fakat Sayıştay'ın tespitine göre bu bilgisayarlar okullara gönderilmiyor. İlde ya da ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerinde kimin inisiyatifine bırakıldığı da belli değil. Yani tüy bitmemiş yetimlerin parasıyla alınan bilgisayarları bir avuç yandaşa peşkeş çekildiği açık. Sayıştay'ın bu raporunu daha ayrıntılı bir şekilde incelemek, paylaşmak mümkün. Çeşitli bakanlıklara ve kurumlara ilişkin incelemeler de yapıldı. Ama burada çok açık ve net. Milli Eğitimde bu olamaz. Milli Eğitim Bakanlığı böylesi usulsüzlüklere peşkeş çekilemez. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı öğrenciye doğruluğu, dürüstlüğü, çalışkanlığı, bilgiyi, beceriyi, liyakati anlatan bir yerdir. Biz öğrencilerimize bunu anlatıyoruz ama Milli Eğitim Bakanlığı bizim anlattıklarımızın tersini yapıyor. Eğer ele verir salkımı kendi, ele verir talkını kendi yutar salkımı diye bir atasözü var ya, burada da bu açık. Son olarak Sayıştay'la ilgili bir konuyu daha belirtmek istiyorum. Daha sonra da sözü Muğla Milletvekilimiz, Milli Eğitim Komisyonu üyemiz Suat Özcan'a bırakmak istiyorum. Çünkü özellikle meclisin açıldığında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eğitime ilişkin söylediklerine yanıtı da oradan vereceğiz. 2019 yılında Sayıştay raporu var. Sayıştay diyor ki 138.393 öğretmene ihtiyaç var 2019 yılında. 2019 yılından bu yana bakın ne yapmışlar? 2019'da 41.379 öğretmen ataması yapılmış. 2020'de 41.139 öğretmen ataması yapılmış. 2021'de 21.407 öğretmen ataması yapılmış. Ne kadar toplamda atama yapılan öğretmen sayısı 103.925. İhtiyaç ne kadardı? 138.393. Peki bu tarihlerde, bu dönemlerde kaç öğretmen emekli olmuş? 43.266 öğretmen emekli olmuş. Yani 103.925'ten 43.266'yı çıkarırsanız 60.659 öğretmen atamışlar 3 dönemde. Peki ihtiyaç ne kadardı? 138.393.
Peki açık ne kadar kalmış Sayıştay'a göre? 77.734. Ey Mahmut Özer, 77.734 açık olduğunu Sayıştay şimdi söylüyor. Ama siz 100.000 ücretli öğretmen çalıştırarak açığın en az 100.000 olduğunu uygulamanızla anlatıyorsunuz. Sayın Mahmut Özer, öğretmenleri kariyer basamaklarına ayırmanın peşinde koşacağına, 19 Kasım'da sınav yapmak için çaba sarf edeceğine öğretmen ihtiyacını karşılasana. Öğretmenler seni şikayet etmek için Ankara'ya geldiler, atasının huzuruna çıktılar. 10.000 öğretmen dedi ki biz liyakat istiyoruz. Biz kariyer basamaklarına ayrılmak istemiyoruz. Biz baş öğretmeni Mustafa Kemal Atatürk olduğunu biliyoruz. Onun huzuruna geldik, seni şikayet ettik dediler. Öğretmenleri ayrıştırmaktan vazgeç. Öğrencileri öğretmensiz bırakmaktan vazgeç. Bir an önce öğretmen ataması gerçekleşsin. 19 Kasım'da yapılacak bu kariyer basamakları sınavını derhal geri çekin. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin Anayasa Mahkemesi'ne müracaatı esastan görüşülmeye başlandı. Anayasa Mahkemesi karar verecek. Anayasa Mahkemesi kararını beklemek zorundasınız. Buradan Anayasa Mahkemesi Başkanı'na ve üyelerine de bir çağrı yapmak istiyorum. 1.200.000 öğretmenin gözü kulağı sizde. Esastan görüşmeye başladığınız meseleyi uzatmayın. Bir an önce anayasaya aykırı olduğu açık aleni olan bu uygulamayı iptal edin. Parlamentoda biz yeniden öğretmenlere yarışır öğretmen meslek kanununu hep birlikte öğretmen sendikalarıyla, siyasi partilerin temsilcileriyle birlikte tartışalım. Yeni bir öğretmen meslek kanunu çıkartalım. Eğer öğretmenlerin özlük hakları, mali sorunları çözülemiyorsa ki çözülemiyor, bu sorunun çözümü için parlamentoda gelin Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Halkların Demokratik Partisi, İYİ Parti ve diğer parti milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çağrısıdır. Hep beraber bu sorunu çözelim. Nasıl ki polislere 27 bin lira, bizim talebimiz 50 bin liraydı promosyon, 27 bin lira verilmişse öğretmenlere de ve diğer çalışanlara da, özellikle de emeklilere de bu promosyon işinin yeniden güncellenmesi gerekiyor. Bankalar yeterince karına kar katıyor. Şimdi sıra bankaların karını kendi müşterileriyle paylaşmasındadır. Bunun için de mücadeleyi hep birlikte yürüteceğiz.
Basınımızın değerli temsilcileri, Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi 27. dönem 6. yasama yılı açılış konuşmasında 20 yılda eğitimde nereden nereye geldiğimizi ve 20 yılda yine milli eğitimde asırlık bir değişimden söz etti. Eğitime ayrılan bütçeyi, yüksek öğretimi, derslik sayılarını, öğretmen atamalarını, ücretsiz ders kitaplarını, mesleki eğitimin ayağa kalkmasından fırsat eşitliğine kadar yapılanları saydı, yurt ve üniversite sayılarını arttırdıklarından bahsetti. Ülkemizin eğitimde geldiği nokta ne yazık ki 20 yıldır eğitim ve öğretimi önceliği çocukların ve gençlerin üst düzey yararına olmadı. Gelecek nesilleri ideolojik olarak şekillendirmek temel hedef haline gelmiştir. Eğitimde fırsat eşitsizliği her geçen yıl derinleşerek artmaktadır. Eğitime erişimde sorunlar yaşandığı, öğrenciler ve okullar arasındaki makas her geçen gün büyümektedir. Fırsat penceresi eğitimde dünya sıralamasında genç bir nüfusa sahip bir ülkeyiz. Elimizde çok kıymetli bir insan kaynağı var ve bu kaynak günümüz koşulları göz önüne alındığında eski zamanlara kıyasla potansiyelini ortaya çıkarabilecek ve geliştirecek teknolojik ile haşır neşir, işte bu teknolojilerin yardımı ve vizyoner bir eğitim politikası ile eğitim bütçesi dünyada konumlanacağı yeni yeri ve iyi seçmiş bir ülkenin çocuklarına, gençlerine harcanmalıdır. Her ne kadar genç bir ülke olarak olsak da sağlıklı yaşlanan bir nüfusumuz da var. Bu sebeple hayat boyu öğrenme programlarında bütçeye dahil edilmelidir diyoruz. Türkiye'de sosyal sınıflar arasında uçurumlar açılıyor. Birçok sınıf kamusal alanda bir araya gelmiyor. Okullar da kamusal alanların başında geliyor. Her öğrenci istisnalar dışında sadece kendi sosyal sınıfı ile etkileşim içinde. Bunu sosyolojik olarak <clears throat> tabakalaşma üzerine yapılan çalışmalar önümüze koyuyor. Toplumsal sınıfsal hareketlilik için öğrencilerin bir araya gelebileceği ortamlar olmalı. Bu ortalık gün geçtikçe yok ediliyor. Bu ülkeyi kuranlar bunu göz ardı ediyor.
20 yıl öncesiyle bugünü de karşılaştırmak gerekiyor. 20 yıl öncesinde 2000'li yılların başındaki enflasyon oranı, Türk lirasının değeri, maliyeti etkileyen petrol, elektrik, doğalgaz ve tarımsal gücümüzü belirleyen tarımsal maliyet, ilaç, zirai ilaçlar, yem, gübreler gibi temel ürünlerin fiyatlarıyla bugünküne baktığımız zaman bugün hiç de istenilen düzeyde olmadığımız görülmektedir. Sayın Cumhurbaşkanı açılışta okulların daha çok arttırıldığını, derslik sayılarının arttırıldığını söylemekte. Ancak bugün baktığımızda bölgesel olarak okulların yeterince eşitlik yaratmadığı, deprem nedeniyle ve bakım için gerekli olan okulların bakımlarının ve yeniden yapımlarının tamamlanmadığı, bu nedenle özellikle de büyük kentlerde ikili eğitimlerin devam ettiği, dersliklerde de sınıflarda da öğrenci sayılarının 40-45'in üzerine de çıktığı görülmektedir. Bu nedenle hem ulaşımda hem öğrencilerimiz ve velilerimiz sıkıntılar yaşamaktadırlar. Çünkü başka okullara, kendi okullarından başka okullara taşınmaktadır. Taşımalı eğitim nedeniyle kapatılan okulların bulunduğu kırsal mahallelerde eğitime erişim nedeniyle göçler meydana gelmiş. Aileler çocuklarını okutabilmek için köylerinden, mahallelerinden kentlere göç edince o mahallelerimizdeki tarımsal iş gücü eksikliğine yol açılmıştır. YÖK'ün verilerine göre 3 milyon 313 bin örgün eğitimde öğrenci mevcut. Ancak Gençlik ve Spor Bakanı Muharrem Kasapoğlu'nun açıklamasına göre de yurt kapasitesi 800 bin. Ülke genelinde 4,1 öğrenci başına bir yatak düşmekte ve bazı illerde öğrenci başına bir kişilik kapasite düşerken, iki öğrenci başına bir kişilik kapasite düşerken bazı illerde bu sayı 20'yi dahi geçiyor. Aynı zamanda birçok illerde okulların açılmasına rağmen yurtlar henüz hazır durumda değildir.
Evet, eğitimde kitap dağıtıldığını, kaynak kitap dağıtıldığı söyleniyor. Evet, kaynak kitap, kitap ve ders kitabı ücretsiz dağıtılmıştır. Ancak ders kitaplarının ve kaynak kitapların müfredatı ve içeriği de bir eksiklik var ki binlerce üniversite giriş sınavında giren öğrencimiz sınav sonuçlarında sıfır çekmektedir. O zaman bunun yeniden gözden geçirilmesi gerekir. Ne yazık ki sade ve sadece ortak geçiş sınavlarından anlayabiliyoruz ki bu da tek başına bir ölçüt değil ama hala önemli bir ölçüt. Üniversite sınavlarında başarılı olan öğrencilerin mezun oldukları okulların kategorileri her hükümet döneminde değişir. Bu eğitim eşitliği hakkında okuma yapmak için kıymetli bir veri. Ayrıca yine lise sonrası lisans eğitim için yurt dışını tercih eden öğrenciler de var. Bunlar gibi bazı çıktılar bize önemli ipuçları veriyor. Ama ölçmüyoruz, çıkarım yapmaya çabalıyoruz. Bunu unutmayalım. Fırsat eşitliği yerine eğitim erişim hakkını kullanmak daha doğru bir yaklaşım. Eğitime erişim hakkının gerçekleşmesini engelleyen sosyolojik hangi unsurlar var? Bunları bilmek zorundayız. Toplumsal cinsiyet, yoksulluk, taşımalı eğitim, okulların dönüşümü vesaire bunların hangi oranda eğitime engel olduğunu hükümet, bakanlık bilmek zorundadır. Erişilen eğitimin eşit olup olmadığı ise yukarıda tartıştığımız gibi bambaşka bir sorun. Üniversiteyi bitiren öğrencilerimiz ülkemizde kalmak, bir meslek sahibi olmak yerine yurt dışını artık tercih etmekteler. Çünkü ülkemizde iş bulma sorunu vardır. İş bulamamaktadırlar. Kamuoyunun zamanın ve parasını güvenliğe mi, kitaba mı, eğitime mi yatıracağı, ayıracağı bir sorundur. Bir tercihtir. Bu seçimde onu gerçekleştirecek bütçesiyle beraber diğer unsurları beraberinde getirir. Mevcut hükümet bırakın eğitimi neredeyse hiçbir sosyal politika alanında bize toplum menfaatini önceleyen bir niyet göstermedi. Başta 4+4+4 olmak üzere 20 yıllık eğitim tartışmaları da bunu apaçık ortaya koymuştur. Bugün son 20 yılda eğitim sistemine dahil olan hiçbir öğrencinin Bir önceki ve bir sonraki dönemiyle bir ortaklığını bulamazsınız. Nesiller arasında bile ortaklık yoktur. Her yeni Milli Eğitim Bakanı ile yeni bir şeyler deniyoruz politikası yürütülmektedir. Bu yeni şeyler öğrencilerin ne geçmiş hafızası oluşturmasına izin vermiş ne de geleceğe dair umutları beslemiştir. Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, sorusu olan arkadaşımız var mı? Peki, teşekkürler.